Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut Oyunda. Bugün sizlerle birlikte o beklenen oyun geldi. Evet, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar bugün o beklenen oyun geldi. Bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Hemen şunu alalım. Demiş demiş de e, Brawl işte gelmiş de Brawl Stars. Vallahi şimdi ben oyun videosu yapmadan birkaç hafta önce indirmiştim herhalde. Bayağı, bayağı olmuştu. En son Şubat'ta indirmiştim bunu. Bu Mart. Arkadaşlar bayağı oyun değişmiş. Bayağı şeyler gelmiş. Mesela bakın yeni karakterler gelmiş. Mesela bak şey gelmiş yeni hmm, R T gelmiş arkadaşlar. Bugün bu karakter gelmiş ama şu an daha gelmemiş. Kromatik. Ya var da şu an daha gelmemiş. Brawl Pass'i. O da gelir yakında. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız yani. Hepimizin illaki bir kez bile olsun oynamıştı bu oyunu. Yani eski bu iki bin on yedide yapılmış bu oyun. Ve vallahi eskiden çok oynuyorduk bu oyunu. Şimdi, şimdi ise artık pek oynanan kişi yoktu. O zaman başlayalım. Bayağı şey gelmiş. Ha, gel gel sen. Ben oynarken siz de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. üç yüz abone az kaldık. Hem de bayağı az kaldı. üç yüz abone de zaten biliyorsunuz Minecraft videosu gelecek. Bu arada bu El Primo kostümünü almıştım. Şey, sevgililer günü özel bir karaktermiş. Bunu herkes oynuyordu. Hatta benim annem bile oynuyordu bu oyunu. Annem bile Brawl Stars oynuyordu işte artık. Oyun sıkıcı oldu. Herkes sildi. Hatta annem bile sildi hatta. O da sıkıldı. Gel gel. Gel gel sen de. Hı. Yani bu oyunu herkes oynuyordu. Bayağı oynayan kişi vardı.
Fazla karakterim de yok zaten. Bakın göstereyim isterseniz. Ee, Daryl var, Jackie var, Jessie var, Poco var, El Primo var, Shelly var, Nita var, Brock var. Yani eskiden bayağı karakter vardı ama. Yani eskiden bayağı Yani eskiden de bayağı karakterim vardı. Benim eski hesabım var bir tane. Çok eski. Ta iki bin, iki bin yirmiden beri olan bir hesabım vardı. Oyun bayağı değişti. Yani kutular da artık kaldırıldı bu arada. Yani artık kutular yok. Bak, artık şey arkadaşlar. Şu mavi bir e, şey var. Bir sürü kredi var arkadaşlar. Böyle kredi var mavi şey. Bunları toplayarak böyle karakter açıyoruz artık ya da ya da elmas da alıyor. Artık krediler böyle kredi şeyleri toplayarak açıyor arkadaşlar. Bunlar da Brawl Pass'ten geliyor. Bunlar da Brawl Pass'ten alıyor. Şöyle ay, heh, böyle. Ben bayağı geldim. Şu an kaçıncı yerde? otuz yedinci. Ulan değil, eskiden ne güzel daha. Eskiden kutudan karakter çıkacak diye hevesleniyordu. Şimdi artık heveslenmiyor. Burada da bu kadar karakterimiz var. O zaman diğer kimle oynayak? Sonra evet, sonra da Brock'la oynayak. O zaman Brock'la oynayalım hadi. Sonra nerede oynayak? Sonra hiç burada oynayak. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar oyunda şöyle bir şey var. Kimin ne seçtiğini görebiliyor. Yani başlarken. Bu oyunda ben çok iyi oynuyorum ha. Hop hop şöyle. Oynuyor. At at at. Yes, gol oldu. Yani ben bu oyunda çok iyi oynuyorum ha. Yani bu arkadaşlar biraz da hastayım arkadaşlar, öksürüyorum. Dedi yıldız oyuncu olmuşum ha.
Biraz da hastayım. Ben bu oyunu var ya ta ne zaman başladım bu. En son şeydi arkadaşlar, şu futbol bölümü vardı ya işte. En son iki bin on dokuz herhalde, iki bin yirmi bilmiyorum, hatırlamıyorum. O zamanlarda başlamıştım. Ve bayağı eğlenceliydi o zamanlarda. iki bin on, özel iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarda çok oynanıyordu bu oyun. Bayağı da oynanıyordu. Şimdi artık pek oynal-, oynanılmıyor. Yani pek oynanan kişi azaldı. Bu yapımını da dün, dün almıştım herhalde. Arkadaşlar ben böyle kırk dokuz elmas mıydı? Neydi? otuz dokuz herhalde. Ha, aynen otuz dokuzda elmastı. O zaman almıştım. Şunu da seviyesini yükselttik de gerçi de gerek yok. Ama geç yükseltti zaten. Aa. Bunu da sonra alırız. Neyse hemen başlayalım. Şöyle de elmas atmaca oynayalım. Hemen başlayalım. Ha iyi bak, kazandık bu sefer. Karşı takımda da sekiz var. sekiz bit var. Bizde de sekiz bit var. Ama ben de ben, ben Poco seçtim. Ta takım arkadaşları şey iyileştirdim. Ah, Colt da orada. Gel gel. Bizim maçı alır. Hı. Aha. Bütün elmaslar bende. Hadi. Ha, son bir elmas daha alırsak tamamdır. Tamam. Bunlardan ve kazandı. Yani ben bu oyunu iyi oynuyorum. Bir de yıldız oyuncu oluyorum. Aa, ne olmuş? Bir savaş kazan. Oğlum ne verecek? Ne verdi? Aa iyi. Bu, bu almamı da az kalmış.
Ama keşke var ya şu El Primo'yu alacağım, gidip şu boyu alsaydım daha iyi olurdu da neyse. Artık geri aldım. <coughs> Ha, da Barley ve Colt var ama ben Colt'u alırım çünkü Barley hiç sevmedim karakter. Ya Barley'i sevmiyorum çünkü sevmedim karakterden birisi bu. Sonra bu Dynamike ya da sekiz bit. Ben bunda da sekiz bit alırım. sekiz bit daha iyi. Bunda da bir alırım. Bir. Bunda da bu ya da farklı bir şey. Burada da tik kar. Hı. Tamam, devam edelim. Bunda bir şey yok. Sen de Daryl oynuyor. Bu sefer şey oynuyor. Neydi? Duello. Önceden Mortis var ya, burada ben çok iyi oynuyorum ya, biraz kazanıyorum. Sen ne seçsek? Bro. Poco. Burada da Hı. Bakalım. Da takım kim neyi seçmiş? Ha. İyi ya, alırım ben bunu. Kötü karakterler seçmiş. Gel gel. Baksana tek de alırım. Çok kolay alırım ya ben bunu. Gel gel. E baksana çok kolay alırım ben bunu. Tek de alıyorum nasıl ben adamı. Bu arada bu bir de suda da yüzüyor. Hatta yine maçta göstereyim size. Yani bunu hepimiz biliyorsunuz da. <coughs> Bu kadar da suda yüzüyor bir de. Daha göstereyim. Ne seçmiş? İlk... Oo, Gale seçmiş. Ama ben bunu alırım ya. Yine Gale alırım ben. Dur şunu. İlk de şunu alayım bir. Gel gel. Aa, tamam. Bana şimdi göstereyim. Bak gördünüz mü? Bir yüzüyor böyle. Ama daha daha geniş olsaydı daha güzel. Da dar olduğu için hemen geliyor. Hop. Ya ben alırım ya. Gel koyalım. Daha kolay olur.
Lopez'de de buradayım. Şu an arkadaşlar dünya birincisi birincilerinde şey arkadaşlar bakayım. Şu an dünya birincilerinde şu an Vita Shark dünya birincisi şu an oyunda. Bakayım. Aynen şu an dünya birincisi Brawl Stars'ta. Hatta profiline bakayım bir. Hadi bakayım. Ha. Bir savaşçı eksikmiş. Booster, sen, ha, ha şey şey eksikmiş şey şu neydi? Neydi? Ha şey Men Medi. Medi eksiğinin. Bir de böyle günlük hediyeler veriyor. Mesela birinci günde ilk yüklediğimde bana şey geldi. Ee, Batita şeyi ama Batita şey değil. İkinci günde Daryl ya da Penny. Ben Daryl aldım. Üçüncü günde bunu veriyor. Dördüncü gün bu. Beşinci gün bu. Şu an bugün de bu, bunu verecek şey maskot Daryl. Bu, bu kostüm de iyi. O zaman devam edelim. Bu sefer farklı bir şey de oynayalım. Dur bu sefer kupa kasalım ya. Çiğ hesaplaşmada bayağı güvenim varmış. Neyse bırak kupa kasalım. Ne, kimle oynasa? Jesse. Jesse ile biraz kupa kasalım. En azından görevlerimi yaparım. Evet devam ediyoruz şimdi. Aa. Raf. Gel bakalım seni de alalım. Anam. Hadi bakalım. Aa. Konu pek uzun bir ama kazanmışık ha. Ne diyordum? Bugün de fa fazla uzun video yapmayacağım. Eğer iki, eğer part iki yapmak istiyorsanız yapma istiyorsanız şey yorumlarda yazın arkadaşlar. Part ikini de yaparım. Yani devamı da yaparım. Şimdi sen ne yapıyorsun? Heh. Vallahi eskiden daha iyiydi bu oyun.
Bakalım kim varmış kim yokmuş. Aa sekiz bit. Gel bakalım. Aa, bu beni alır. Aa dur şunlar ikisi. Aa bu almış. Anam. Lol aldı beni. Aa. Oğlum kaçsana kaç kaç, ne yapıyorsun ya? Oğlum sen ne yapıyorsun? <laughs> Kaçacakken kaçacakken gidiyor dibinde. Benim adam da bir değişik. Kaç diyorum kaçmıyor, duruyor orada abi. Oo şey var. Ne şu topçunun adı? Ha, bu hemen sıkıştı. Abi ben şunu alayım, gel gel. Aa gel gel gel. Aha aldım. Gel gel sen hemen alalım zaten. Bu ses nereden geliyor? Aha. Bunun adı neydi ya? Yaşıyordu da unuttum. Ha şeydi. Adı Bonnie'ydi, Bonnie. Ha şimdi hatırladım. Bonnie'ydi adı. Bu da iyi de bunun çıkmasını da istiyordum. Haydi bakalım. Aha. Penny. Burada sanırsam birisi var. Aha. sekiz bit. Şunu koyalım. Şunu. Şunu taretini paramparça etmiştim. Aha. Gel gel gel. Oh. Diye. İşte bu. Abi görev tamamlamıştık da neyse devam edelim. Hmm, devam ediyoruz şimdi. Ay internette da söyle bazen. Hatta ben de bir şey vardı, Brawl Stars kartları. Ben de çok vardı evimde. Da hepsi de şimdi yok artık. Ya eskiden vardı. Bayağı vardı Brawl Stars kartlarım vardı benim. Bir sürü vardı benim. Bayağı. doksandan ah. Dur bana, dur bana. Bağlantı gitti dur.
İnternet hatası veriyor. Neyse. Tamam. yirmi dokuz kupa olmuş, iyi. Bize ne, ne vermiş? Eğer arkadaşlar devamını istiyorsanız yorumlarda yazın. Devamını da yaparım. O zaman bu sefer de tek oynuyor. Sonra da videoyu bitirdik. Çünkü fazla uzun yapmayacağım bugün. Belki diğer videoda uzun yaparım. Bu sefer kimle oynuyor? Nitali hiç oynamadı. Nitali oynuyor. Dur şunu da yükselteyim. Bu sefer kimler varmış bakalım. Aa, bu var. Aa, Rosa gel. Nita. Ben de bu karakteri sevmiyorum de. Sevmediğim karakterler de bu Nita. Nita diye anam ölüyorum lan. Gel gel sen ay dur ona ayağı atayım. Hadi bakalım ayı salla şunu. O geliyor Jesse. Gel bakalım. Hop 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 gel gel gel. Heh. Aldım bunu. Aa, da, da, da. Dur dur. Heh. Gel gel arkadaşlar gel gel. Heh. Daha dur anam anam gel saldıracak bana. Ben biliyorum çünkü bu öldüreceğini biliyorum ben bunu. Çünkü baksana ultisi de var. Aha tamam şimdi. İyi fırsat git. Allah ikisini de. Gel gel sen de Allah. Hop. Hmm, nerede bu da? Bu nerede? Heh, gel. Neyse benim ayağısına. Ayıyla öldü ama. Evet bunu da aldı. Heh, bak şunu.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla için kanala abone olup like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. İkinci bölüm yapmamı istiyorsanız yorumlarda yazın. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Bakayım bakayım bir. Ha, iyi. Tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.